Ders 6'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde browser modülünü göstereceğim. Geçelim programa. Arkadaşlar, tıklayalım browser kısmına. Burada load var. Load işlemi belirttiğimiz URL'yi yüklemeye yarar. Mesela gelelim google.com diyelim. Çalıştıralım. Google yükledi arkadaşlar. Şimdi burada tarayıcı kısmına geçtiğimize göre burada da anlatacağım birkaç şey var. Şimdi arkadaşlar, burada F2'ye basarsanız bakın burada şu an manuel olarak hiçbir şey kontrol edemiyorum. Elementleri seçiyor. F2'ye bastım. Bakın gördüğünüz gibi yazı yazabiliyorum. Eğer manuel kontrol etmek isterseniz F2'ye basarsınız. Burada manuel kontrol edersiniz. Daha sonra F1'e bastıktan sonra tekrar element moduna geçer. Şimdi gelelim load kısmı. Tamam. Şurada tarayıcı ayarları kısmı var. Burada tarayıcı ayarlarını özelleştirebilirsiniz. Daha sonra burada şöyle bir buton var. Eğer ekranınız küçükse buradan büyütüp çalışabilirsiniz. Tekrardan küçültelim. Load kısmını yaptık arkadaşlar. Şimdi current URL tıklayalım buna. F2'ye basalım. Mesela şu anki URL google.com. Mesela tekrar F1 yapalım. Şu anki URL'yi alacak. Buradaki belirlediğimiz değişken ismini atayacak. Mesela şu anki URL diyelim. OK diyelim. Şu değişken kısmına gelip bakalım. Variables. Şu anki URL google.com. Yani bu şu anki URL'yi alır. Kapatalım. Previous page. Bir önceki sayfaya gider. Tarayıcıyı bir önceki sayfaya götürür. Bir önceki sayfa Google'da. Yine Google'a geldi. Burada arkadaşlar bir blok çalıştığında bu varsa bu işlem şu an yapılıyor demektir. Şuna basarsanız onu elinizle durdurmuş olursunuz. Yani bu kendiliğinden gidince otomatik tamamlanmış demektir. Kapatalım. Kullanıcı tarafından blok sonlandırıldı gibi bir mesaj. Daha sonra page HTML var. Şu anki sayfanın HTML'ini alır arkadaşlar bu. Tıklayalım buna. Şu anki sayfanın HTML'ini alır. Bu değişkene atar. Mesela Google HTML diyelim. OK diyelim. Şu an aldı. Bakalım. Google HTML. Şuna tıklarsanız bu değeri kopyalar arkadaşlar. Şuna tıklarsanız biraz çok olduğu için gördüğünüz gibi sayfanın HTML'ini aldı.
Daha sonra burada type kısmı var. Bu type kısmında mesela web sayfasında Enter'a bastırmak istiyorsunuz. Daha sonra Tab'a bastırmak istiyorsunuz. Burada klavye işlemlerini yapabilirsiniz. Mesela CTRL, Delete, mouse'u yukarı kaydır, aşağı kaydır. Daha sonra burada mesela bunu bir yaptınız ya, bu yukarıda belirlediğiniz işlemleri çok hızlı yapar. Ama bunu gelip 150 yaparsanız, yani ne kadar yükseltirseniz o kadar yavaşlar. Ne kadar küçültürseniz o kadar hızlanır arkadaşlar. Mesela şöyle şuraya tıklayalım. Sayfaya gelelim. Type diyelim. Buraya Botlab yazsın. Daha sonra Enter'a bassın. Ve bunu şöyle varsayılan olarak 100 geliyor. 50 yapalım. OK diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar type kısmında bu şekilde. Resize kısmı, tarayıcıyı yeniden boyutlandırma 1024 1768 mesela. OK diyelim. Gördüğünüz gibi tarayıcının boyutu yeniden boyutlandırıldı. Sonra proxy var. Tarayıcıya proxy set etmek için proxy kullanırken bunu da göreceğiz. Daha sonra JavaScript var. Mesela bu sayfada JavaScript kodu çalıştırmak istiyoruz. Bunu da kullanacağız. Buraya yazdığınız JavaScript kodu sayfada çalışacak. Daha sonra <clears throat> reset var. Mesela bunu eklersek tarayıcı resetleniyor. Yani çerezler, ön bellek, filtreler, her proxy falan hiçbir şey kalmıyor. Hepsi gidiyor. OK diyelim. Resetlendi arkadaşlar tarayıcı. Ama niye başlamadı? Heh, başladı. Tarayıcıda şu an hiçbir şey yok. Tarayıcı resetlendi. Sıfır. Yani bu tarayıcıyı tamamen sıfırlıyor. Daha sonra gelelim. Open File Result var. Mesela bir siteye resim yüklemek istiyorsunuz. Mesela dosya yüklemek için buraya dokunun diyor. E, bu Open File Result kısmında dosyanın yolunu belirtiyorsunuz. Belirttikten sonra da o butona tıklıyorsunuz. Tarayıcıyı aldığı için bu yoldaki dosyayı oraya yüklüyor. Bunu da geçelim. E, dosya sürükleme, bunu göstereceğim. Daha sonra ne var kullanabileceğimiz? Solve reCAPTCHA var. Browser ayarları var. Daha sonra bu browser kısmından en çok bunları kullanacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde script logic kısmına geçeceğiz.